Yine bekleriz.
Nasıl bir kesim olsun Meryem? Nasıl bir şey istiyorsun?
Yani ben öyle pek anlamam aslında ama.
Balık da yakışır, prenses de yakışır. Hepsi yakışır aslında.
A kesim?
A kesim sade olur. Ama şık da olabilir.
Yani ben öyle çok gösterişli bir şey istemiyorum aslında.
Meryemciğim, gelinlikte o model istemem, bu model istemem olmaz. Giyeceksin, bakacaksın. Hangisi yakışıyorsa onu alacaksın.
Hiç belli olmaz.
<laughs> Aynen. Piyango gibi mesela. Işıltılı bir şey istersin, sade bir şey yakışır. Kuyruklu, böyle işlemeli bir şey istersin, düz saten yakışır. Belli olmaz, deneyip bakman lazım.
Evet, yani deneyeyim o zaman.
Şuna da bir bakayım ben. Ercü, ben yirmi küsür falan denemiştim herhalde değil mi?
otuz iki tane canım. Tam otuz iki tane denedim. Kızlara sor, hepsi hatırlarlar. Ah kara çarşamba. Nasıl bir gündü o gün? İnanamazsınız. Ama bunların hepsini denememiz lazım bizim. Çünkü hepsi çok güzel.
Aynen, şurada bir balık vardı, onu deneyeyim. Onu vereyim sana. Ah, bu çok yakışır bak. Meryem.
Deneyeyim o zaman ben bunları.
Tamam, bunu da dene. Hadi bakalım. Giyinince seslen ama biz bu arada bir iki model daha bakalım. Tamam mı Meryem?
Tamam.
Çok yakışmış. O kadar yakışmış ki tam üstüne göre dikilmiş sanki.
Çok güzel ama biraz fazla abartı sanki.
Yani bence de pek tarzın değil sanki.
Bir de ben bununla böyle yürüyemiyorum.
Meryemciğim, gelinler yürümez. Süzülür hayatım.
Tülin bir rahat bıraksana kızı. Ne istiyorsa onu giysin.
Bir de bu benim için biraz fazla uzun değil mi?
Bak, bu sanki senin tarzın.
Bu çok güzelmiş.
Güzel de. Meryem, ben senin yerinde olsam biraz ışıldamak isterim.
Sadece bir nikah.
Aynen, sade olsun.
Sade bir gelinlikte daha rahat edersin hayat.
Ben bunu bir deneyeyim.
Tamam, sen bunu bir giy. Sonra seslen bize, biz bir iki model daha bakalım, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Tülin. Babam gelebilecek mi? Yani Burcu falan da var.
Görünmeden bir şekil gelecek işte.
Meryem'e söylesek mi?
Ay yok sakın sakın. Yeni geline ne diyeceğiz? Kaçak adamı saklayan aileyiz biz diyeceğiz öyle mi? Biz böyle mi tanışsın?
Yani bugüne kadar çok güzel bir profil çizdik çünkü.
E tamam o kadarla kalsın işte. Ya bırak telefonu, kafanı ver bana. Hadi bir şey seçelim artık bakalım.
Ya sevgililer gününde yengemle beraber gelinlik bakıyorum. Kafamı daha fazla vermeyeyim bence.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.